Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bizi tekrar Ramazan ayına kavuşturan Rabbimize hamdü seneler olsun. Bereketlerle dolu bir ayın içinde bulunmaktayız. Rabbim bu aydan en iyi şekilde faydalanan kullarından eylesin. Değerli izleyicilerimiz, bugün inşallah sizlere var olmanın asıl gayesi Allah'a iman konusundan bahsedeceğiz. Bizim Rabbimiz Allahu Teala Azze ve Celle bizleri en iyi şekilde yaratmış ve bizlere kulluk vazifesini vermiştir. Allah'ın varlığının delillerinden iki örnek vermek istiyorum. Bunlardan bir tanesi gözle görmediğimiz bir örnek. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Tin suresinde şöyle buyuruyor. Biz insanı en güzel biçimde yarattık. İnsanın D N A'sından bahsetmek istiyorum. İnsan vücudunda ortalama seksen trilyon hücre bulunmaktadır. Bu hücrelerin her birinde aynı D N A'nın kopyası mevcut. Bir insan D N A'sı uzunluk olarak bir nokta iki metre uzunluğundadır. Bu kadar uzun olmasına rağmen birkaç mikron büyüklüğünde olan bir hücrenin içine sığdırılmıştır Rabbimiz tarafından. Bu da birbirinin üzerine katlanan bir yöntemle sığdırılmıştır. Her bir D N A'nın içinde yaklaşık yüz bin ciltlik bir ansiklopediye sığacak kadar bilgi vardır. Bunun bir tesadüf olduğunu söyleyebilir miyiz? Hayır, asla. Hiçbir şey kendi kendine olmazken bu kadar muhteşem bir şekilde yaratılmış D N A molekülü katiyen yalnız başına var olamaz. Bu da Rabbimizin onu yarattığının en büyük delillerinden bir tanesidir. Yine daha büyük, çok büyük bir örnek vermek istiyorum. O da evren ve galaksiler. Ortalama bir milyarın üzerinde galaksi olduğu tahmin ediliyor. Tabi her sene gönderilen yeni teleskoplarla bu miktar daha çok artıyor ve tahminleri yükseltiyor bilim insanları. Cüce galaksi dediğimiz galaksilerde ortalama on milyon yıldız bulunduğu tahmin ediliyor. Dev galaksi dediğimiz büyük galaksilerde ise ortalama bir trilyon yıldız olduğu tahmin ediliyor. Bu kadar büyük, bu kadar muhteşem bir düzen. Bu yalnız başına var olabilir mi? Hayır, kesinlikle. Bunu ancak alemlerin Rabbi olan Allah yaratmıştır diyoruz. Bu da Rabbimizin varlığının en büyük delillerindendir. Yani çevremize baktığımız zaman gerek bitkilerden olsun, gerek hayvanlardan olsun, gerek dağlarda olsun nice nice deliller vardı. Allah'ın varlığını, büyüklüğünü gösteren deliller. Bizler Ramazan ayını bir fırsat bilip Rabbimize olan imanımızı, bağlılığımızı daha da artırabiliriz. İbn-i Kayyum el-Cevziye bir kitabında şöyle bir açıklama yapıyor. Hazreti Adem aleyhisselam bedeni topraktan, ruhu ise nurdan, semanın melekutundan yaratılmıştır diyor.
İnsan ruhunu yüceltmesi için, Rabbine yaklaşması için nefsini terbiye eder, açlıkla, oruçla terbiye eder, gece namazı, teheccüd, Kur'an okuma, Allah'ı zikir ederek nefsini terbiye ederse ruhu yücelir, Rabbine yaklaşır. Yok eğer bedenini besler, şımartır, nefsin peşinden koşarsa o zaman da toprağa yaklaşır ve dünyaya bağlanır, Rabbinden uzaklaşır. Bizler de bu Ramazan'ı oruçla, gece namazıyla, mukabeleyle, yine e, zikirle, teravihle geçirirsek nefsimizi terbiye etmiş olur ve Rabbimize yaklaştırmış oluruz. Rabbim bizleri gerçek manada Ramazan'ı değerlendiren ve bu fırsatı en iyi şekilde kullanıp Rabbine yaklaşan ve bu aydan bağışlanmış olarak çıkan kullarından eylesin.